Dostlar, Çökecek, Çökecek Parti Genel Başkanı ne oldu? Çok mu orijinal geldi? Çökecek Parti Genel Başkanı eski anlı şanlı başbakanlarımızdan, evet, ee, birisi kalkmış şu anda e, Sedat Peker'in kuyuya attığı taşlar hakkında konuşuyor ve diyor ki e, Sayın Başbakanımız, bir gün aynı sofrada oturanların bugün düştükleri hale bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu kadar güzel tasvir edilir ya. Bir gün aynı sofrada oturanların. O sofrada sen de vardın beyefendi, hem de başbakan olarak hem de örtülü ödeneği keyfine göre kullanarak bugünkü yayın organına ne kadar verdiğini açıkla bakalım. Sen de vardın o sofrada, sen de yiyordun. Şimdi Çökecek Parti'yi kurdun ve yoluna devam ediyorsun. Şecaat arz ederken Merdi Kıpti sirkatin söylermiş. Yani Kıpti kahramanlığımı anlatacağım derken yaptığı at hırsızlığını anlatırmış. Sen bugün kalkmışsın, bir gün aynı sofrada olanların düştükleri hale bak diye dalga geçiyorsun. Yani sen kendinle dalga geçiyorsun. Efendim, bundan takriben iki yıl kadar önce bir dostumun aile büyüğü idi bu eski başbakan, Çökecek Parti Genel Başkanı. Düğüne ben de davetliydim. Benim de aile dostum. Düğün bitti. Düğünün sonunda herkes dağıldı. Bir on beş yirmi kişilik grup kaldı. Orada ben dedim ki Sayın Başbakanım, Konya ile ilgili bir yazı serisi hazırlayacağım. Ee, o yazı serisinde sizinle ilgili bir bölüm de olacak. Sizden randevu talep ediyorum dedim. Dedi ki nasıl bir yazı serisi? Üç başbakan çıkaran şehir. Türkiye'de bir tek tektir bu. Üç başbakan çıkaran şehir. Birisi Necmettin, Profesör Necmettin Erbakan. İkincisi Sadi Irmak, ara dönem başbakanlarından, o da gene Profesör Sadi Irmak. Üçüncüsü de sizsiniz dedim. Sen dedi hangi gazetedensin deyince orada film koptu. Akit gazetesi deyince birdenbire böyle gözleri dışına fırladı. Dedi ki sizin gazetenize ben hiç iyi bakmıyorum. Sıralamaya başladı. Sizin gazetenizde işte filan yazar benim için Alman ajanı dedi. Doğrusunu isterseniz ben hala aynı düşüncedeyim. O sözlerde, o ithamda yanlış bir ithamdı. Yani yaptığımız yanlıştı. Ve o yazarın bu gazeteyle ilişkisinin kesilmesi için de ben olağanüstü gayret gösterdim ve ilişkiyi de kesildi o yazarın. Yani bir insana bir şey söylerken söylediğiniz söz hedefine varacak. Ajan. Elinde belge yok, bilgi yok, oturduğun yerden bir insana ajan diyorsun. Bunu ben doğru bulmam. Bunu Müslümanca bir tavır olarak da görmem. Efendim, ama ona rağmen dedi sana randevu vereceğim dedi. Benim numaramı aldılar. İki sene geçti. Hala randevu verecek. E ona da saygı duyarım. Yani verir vermez, konuşur konuşmaz. O günün şartları içerisinde tamam dedi ama sonradan e, randevu da vermedi. Beni şu ilgilendiriyor. Yani bir insanın ajan olarak memleketine ihanet etmesi, terazinin bir kefesine koyun. Bir kefesine de beceriksizlik yaparak ümmetin umudu olan bir yapıyı sarsmak. Yani senin Çökecek Parti Genel Başkanı olarak iktidara gelme şansın hiç yok. Konjonktür de buna müsait değil. Ama sen kalkıyorsun, sırf Recep Tayyip Erdoğan'a itiraz olsun, beni başbakanlıktan aldı diye bu yapıya karşı parti kuruyorsun. Tabii bunlar düşünülmesi gereken şeyler. Parayı nereden buldun? Örtülü ödenekten ne kadar para aldın? Yani bir gün gelecek bunların hepsi tek tek sizin önünüze çıkacak. Örtülü ödenekten ne kadar para aldın? Ve şu anda İçişleri Bakanı Süleyman Soylu vaktiyle sizin de bakanınızdı. O zaman ona hiçbir şey söylemeyip de bugün Soylu'nun aleyhinde bulunmak ve aynı sofrada oturanların düştükleri hale bak derken o sofrada, o fotoğrafta kendisinin de olduğunu unutmak. Dostlar, siyasetin nasıl bir kuralı var, nasıl bir kanunu var? Ben doğrusu e, altmış dokuz yaşındayım. Hala anlayabilmiş değilim. Ya bazen en yakınınızı bile sırtından hançerlemek. Siyaset bu mu? Böyle mi bunun kuralı? Bilemiyorum. Belki de böyledir. Hepinize hayırlı günler diliyorum efendim.